Bu konuda verilmiş bir kararımız yok dedi. Cumhurbaşkanı Kabil'deki terör saldırılarına da dikkati çekti. Önceliğimiz vatandaşlarımızın tahliyesi değerlendirmesini yaptı.
Kiminle, nerede, ne zaman, ne gibi görüşmeler yapacağımız için kimseden izin almak gibi bir lüksümüz de yoktur. Taliban ile ilgili olarak ilk görüşme üç buçuk saat süren bir görüşmeyi Büyükelçiliğimiz nezaretinde orada arkadaşlarımız sürdürdüler. Ve ondan sonraki süreçte de gerekirse burada yine bu tür görüşmeleri yapma fırsatımız olacak.
Afganistan'daki geçiş sürecinde Taliban'la diyalog sürecini bu sözlerle anlattı. Gerekirse yeniden görüşülebileceğini söyledi. O görüşmede Taliban'dan gelen talebi de duyurdu.
Taliban hatta Kabil Havalimanı'nın işletilmesi noktasında teklifleri var. Kime? Bize. Güvenliği diyor biz sağlayalım ama işletmeyi siz yapın. Şimdi biz bu konuda bile şu anda henüz verilmiş bir kararımız yok.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bosna Hersek hareketinden önce havalimanında konuştu. D A H'ın üstlendiği Kabil'deki saldırılara getirdi sözü. Terör saldırısını milletçe telin ediyoruz, kınıyoruz ifadelerini kullandı. Ülkedeki Türk vatandaşları ile Mehmetçiğin tahliye sürecine değindi.
Bizim şu an için Afganistan'da önceliğimiz vatandaşlarımızın Afganistan'dan tahliyesidir. Yoğun bir şekilde bu tahliye çalışmaları da devam ediyor. Gerek istihbaratımız, gerek Savunma Bakanlığımız, gerek Dışişleri Bakanlığımız bu sürecin yakın takipçisi konumundayız.
bir Eylül sonrası Türkiye'nin bölgedeki politikası ne olacak? Cumhurbaşkanı yol haritasıyla ilgili ipuçlarını paylaştı.
Öncelikle tabii Afganistan'daki tabloyu, durumu görmemiz lazım. Afganistan'da şu anda ciddi bir yönetim boşluğu söz konusu. Önce burada yönetimin belli olması, yönetimin belirgin hale gelmesi, yönetimin belirgin hale gelmesinden sonra da biz o zaman kararımızı vereceğiz.